Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Anıl. Bugün sizlerle birlikte ee, zombi pigman öldüreceğiz arkadaşlar. Yani S P'den, yani spawner'dan çıkacak arkadaşlar. Biz de onu öldüreceğiz. Ee, evet arkadaşlar, şuradan bir çıkayım. Dur. Heh, şuradan şöyle çık. Ondan sonra şöyle. Az önce çıkıyordum, niye şimdi çıkmıyor? Dur, bir saniye arkadaşlar, şuradan bir çıkayım. Evet arkadaşlar, bir şey oldu bu. Dur ha. Şöyle yapayım. Niye çıkmıyor? Heh, çıktı arkadaşlar. Ee, ben zaten ben Muhammed arkadaşlar. Ee, bu S P iki ile öldüreceğiz işte. Ee, ne diyor? <clears throat> Kurallar. Difficulty'yi aç diyor. Ondan sonra blok koymak yasak. İyi oyunlar. You need to kill monster. Ee, monsterları öldürme, yani canavarları öldürmeye ihtiyacım var diyor. Ee, şu İngilizcen yoksa üzgünüm diyor. Ondan sonra evet arkadaşlar, burada difficulty'yi açmıştım ben galiba. Dur bir bakayım. Ee, evet arkadaşlar, açmışım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hoppala. Hepsi gitti. Hadi bismillah. Hemen şuradaki chestleri alayım. Ee, evet arkadaşlar, oba şöyle. Direkt, evet arkadaşlar, ben bunda iki el falan oynarım. Ondan sonra da kapatırım arkadaşlar. Yani fazla sıkıcı bir video olmaz yani. Zaten setim varmış arkadaşlar. Yani neyse, set kalsın o zaman ben de şöyle. Şunu bir alalım. Şunu da ikiye alalım. Set kalsın. Evet arkadaşlar. Şimdi S P'ler çalışsın, spawnerlar çalışsın arkadaşlar. Aa, çalıştı. Tamamdır. Çalıştı arkadaşlar. Şimdi hepsini teker teker öldüreceğim. Evet arkadaşlar, makro basıyorum. Evet arkadaşlar, noob olabilirim biraz. Yani evet arkadaşlar, çok kötü oldu. Şu küçük olan zaten hep o bana vurur. Çünkü diğerleri. Evet arkadaşlar, kaç lan kaç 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 lan kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, zaten buraya kaçsam bile yakalarlar. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Az önce kırdık ya orayı. Buradaki spawnerlar çalışmadan direkt ben şunları şöyle bir keseyim.
Aa, evet arkadaşlar, öldüm. Ee, şimdi direkt aşağı atlıyorum yine. Aynı şekilde. Ee, bastılar arkadaşlar her yeri. Atlasana. Veya dur kırmayayım orayı. Evet arkadaşlar. Saldırmaz. Lan saldırdı. Ay abi niye saldırıyor ya? Evet arkadaşlar, bir saniye ya, çıktım da. Yanlış da çıktım arkadaşlar. Şurada şeyler var. Tamam arkadaşlar, anladım. Oraya koşacağım. Hepsini yiyeceğim. Hadi bismillah. Blok koymak yasak olmasaydı şu ana kadar ben bitirmiştim arkadaşlar. Aa, lan oğlum. Evet arkadaşlar, atalım da şunu. Çok güzel. Yani bir şunları bu etraftaki zombilerin hepsini bitirirsem zombileri bana. Nereden çıkılıyor lan? Hı. Hemen orada. Orada koş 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 koş. Evet arkadaşlar, kaçıyorum. Mecbur kaçacağım. Hı. Evet arkadaşlar, çevirebiliriz artık. Rahat çevrilir. Ama hemen şöyle gi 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 gi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine olmadı. Ee, evet arkadaşlar. Yani olmuyor ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde de böyle olsun zaten. Bir dahaki bölümde daha yani tam alışamadım arkadaşlar. Ölüyorum zaten. Bir dahaki videolarda da başka şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Zaten bir dahaki videomda Skyblock çekeceğiz arkadaşlar. Samet Yılmazcan ve Semih Yılmazcan'la birlikte. Ee, evet arkadaşlar, son şu elde de ölelim de. Ondan sonra zaten videoyu kapatacağım arkadaşlar. Zaten belki de ölmeyiz. Belli olmaz bizim işimiz. Hoppala, tamam, küçük şey geldi. Evet arkadaşlar. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.